Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Kitab-ı Zekati. Zekat konusunu işliyoruz. Ee, namazdan sonra zekatı zikretti. Çünkü Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de de namazı anlatırken ayette namaz kılın, arkasına zekat verin kullanıyor cümlede, ayette. Kuduri Hazretleri de ona bakarak namazın arkasında zekat konusunu aldı. Başka konuyu almadı. Ayette birbirine peşine geldiğinden dolayı. Ez-zekatu, zekat vacibetun alel hurril muslimil baliğil akili. Vaciptir diyor. Zekat vaciptir. Kime vaciptir? Fıkıhta vacip kelimesi kullanıldığı vakitte farzdır demektir. Ha, burada vacip yazıyor. Yani o kadar da farz gibi kuvvetli değilmiştir. Değildir diye düşünmeyelim. Fıkıhta nerede vacip geçerse farz anlamındadır. Bu fıkhın kuralıdır. Başka yerde böyle değil. Fıkıhta böyle. Fıkıhtaki vacip farz hükmündedir. Zekat vacibetün vaciptir. Yani farzdır. Kime farzdır? Alel hurri. Hürre. Hür demek esir değil demek. Hür demek köle değil demek. Köle olmayana, esir olmayana. Öyle hür ki el muslimi, Müslüman olacak. Gayrimüslime, Müslüman olmayana senin bu kadar param var zekat versene denmez. Müslümana farzdır. Daha el baliği, el baliğil akili, aklı bali olacak. Yani buluğ çağına ermiş olacak. Buluğ çağına ermeyen çocuk için para biriktiriyorlar. Çocuk için para biriktiriyorlar. Kenara koyuyorlar. Bu benim çocuğumun parası diyor. Bankaya koyuyor. Çocuğumun parası. yirmi bin euro para var. Bu paranın zekatı var mı diyorlar, soruyorlar. O çocuğun parasıysa onun zekatı yok. Buluğ çağına ermediği için. Ama ben sıkıştığım vakitte o parayı hemen kullanıyorsam, kullanabiliyorsam bu çocuk, bu para sadece çocuğun parası değil demektir. Bu para benim de param. İhtiyacım olduğu vakitte oraya el atabiliyorum. Öyleyse bu paranın zekatı olur. Bu kaçamak değil. Ama gerçekten o para çocuğun dışında kimse ona malik değilse, ellemeyecekse, almayacaksa, sadece orada kalacaksa o para çocuğun. Çocuk da buluğ çağına ermemiş. Zekat verme şartları kendisi yerine gelmemiş. Evet, onun zekatı verilmez. Ne zaman buluğ çağına eren bir kişi Müslüman hür zekat verir? Hür olacak. Köle olmayacak, esir olmayacak. Müslüman olacak, gayrimüslim olmayacak. Buluğ çağına er, er, ermiş olacak, buluğ çağına ermeyen birisi olmayacak. Bunlar yerine gelirse Cebindeki paranın zekatını ne zaman verecek? Hemen çıkartıp zekat vermeyecek. Onun bir şartı var. İzâ meleke, bu kişi malik olursa, sahip olursa nereye? Nisaben, milken tamamen. Tam bir mülke. Tam bir nisap miktarına. Nisap miktarı demek, alimler bunu farklı bir ölçüde beyan ediyorlar. İbadet konusunda ihtiyatlı olan görüşü almak gerekiyor. seksen gram altın. seksen gram altın. Kendisi veya seksen gram altının karşılığındaki değeri neyse, bir kişi bu kadar mala sahipse, bu kadar değerinde bir malı varsa, daha vehâle aleyhil havlu. Ben bugün elime seksen gram altın geçti. Bugün yirmi bir Ekim mi? Ekim geçti. Hicri olarak ha? Eylül'deyiz. Hicri olarak bir yıl geçiyor üzerinden. Bir yıl sonra ben bu malik olduğum paranın zekatını veriyorum. Bir yıl sonra. Ve hâle aleyhil havlu. Üzerinden havl geçecek. Havl yıldır. Bu yıl miladi yıl değil, hicridir. Ne farkı var? Farkı şu. on gün önce. yirmi bir Eylül olmayacak. Belki de on bir Eylül olacak hicriye baktığım vakitte. Böyle düşünmek gerekiyor. Ve hâle aleyhil havlu bu şekilde olması gerekiyor. Ee, sonra şimdi ve leyse alâ sabiyyin ve lâ mecnun ve lâ mükâtebin zekatı. Yukarıda bali olacak dedi. Yani ne olmayacak? Çocuk olmayacak. Çocuğa zekat düşmez. Daha akıllı olacak. Akıllı demek, onu söyle, demeyi söylemeye geçtik. Akıllı olacak. Yani mecnun olmayacak. Mecnun deli demektir. Mecnun'un parası vardır. Ama e, mecnun olduğu için ona zekat düşmüyor. Ve lâ mükatebin, mükatep olmayacak. Mükatep nedir? Mükatep köle var. Mükatep köle demek, bir köle çalıştırıyorsun. Senin yanında çalışıyor, hizmetçi. Hür olmak istiyor. Hürlüğüne kavuşmak istiyor. Sen diyorsun ki ona, bana beş bin euro getirirsen ben seni hür yaparım diyorsun. beş bin euro getirmek için çalışıyor. Çalışırken nisap miktarının üzerine çıkıyor kazancı, aldığı para. Ama bu mükatep, bir sözleşmeli. Bu parayı niye biriktiriyor? Bu adama ödeyip hürlüğüne kavuşmak için. Her ne kadar bu şekilde parası fazla olsa da, seksen gram altını geçmiş olsa da mükatep bir köle olduğu için, mükatep anlaşmalı, hürlüğünün kavuşması için belirli bir meblağ anlaşmış. Buna mükatep deniliyor. Böyle bir durumdaki böyle bir köleye de zekat vacip değildir, gerekmez. وَمَنْ كَانَ عَلَيْهِ دَيْنٌ Borcum var. Onu anlatacak. Nisap miktarı mala sahipsin. yüz gram altının var. seksen gramı geçmişsin. Artık senin zekat vermen gerekiyor. وَمَنْ كَانَ عَلَيْهِ دَيْنٌ. Senin bir borcun var. Ödemen var. يُحِيطُ بِمَالِهِ فَلَا زَكَاةَ عَلَيْهِ. Yani yüz gram altının var ama elli gram da borcum var. O borcunu verdiğin vakitte nisap miktarının altına düşüyorsun. Veya yüz gram altının var, yüz gram da borcun var. O borcun nisap miktarı malını kapatmış oluyor. Böyle bir durum varsa yine böyle bir insanın fela zekate aleyhi, ona zekat vermek gerekmiyor. Ama ve in kana malu ekstra mine'd-deyni zekkel fazile izâ belaga nisaben. Ama fazla dersten sonra. Ama fazla parası çok, yüz elli yüz elli gram altını var. yüz elli gram altını var. elli gram da borcu var. yüz elli gram altını var. elli gram altında borcu var. Bu borcunu verdiği vakitte hala bu nisabın üstünde. yüz elli gram altının varsa, elli de borcum varsa elliyi veriyor. Geriye ne oldu? seksen üzerine hala çıkmış oldum. Bu durumda yüzün zekatı neyse onu veriyor. Borcunu düştüğü vakitte nisap miktarından fazla para kalırsa veriyor. Borcunu düştüğü vakitte nisabın altına iniyorsa veya da bütün parayı bitiriyorsa zekat vermiyor. Ta ne yapıyor? Tekrar ne zaman nisap miktarına sahip olacak o günü bekliyor. Aradan beş sene geçiyor. beş sene sonra yine seksen gram altına sahip oldu. O zaman bir tarih koyuyor. <clears throat> O tarihin üzerinden tekrar ne yapıyor? Bir sene beklemiş olmuş oluyor. وَلَيْسَ فِي دَارِ السُّكْنَ وَسِيَابِ الْبَدَنِ وَاَتَاتِ الْنَازِلِ وَدَوَابِ الرُّكُوبِ وَعَبِيدِ الْخِدْمَةِ وَسِلَاحِ الْاِسْتِمَالِ zekatun. Şimdi zekatımı hesaplarken birisinin seksen gram altını veya altın değerinde malı varsa dedik. Zekatımı nasıl hesaplayacağım? Hangi şeyleri hesaplayarak zekatıma koyacağım? Bir insanın normal oturduğu bir ev vardır. Yaşay- yaşaması gereken bir ev vardır. Bir insanın normal binmesi gereken bir bineği vardır, atı vardır, arabası vardır diyelim. Veyahut da bir hizmetçisi vardır evinde. Hizmetçi, hizmetçi de köle de değerli. Köle de para ediyor, bir sürü para ediyor bazı köleler. Ona da para yatırmışsın. Hizmetçisi vardır. Veya kullandığı bir silah vardır. Silah, tüfek olabilir, tabanca olabilir. Değerli bir kılıç olur. Süs olarak koyduğu kılıç değil. Yeri geldiği vakitte kullanması gereken bir silah olacak. Bunlar zekat hesaplanırken bunlar zekata tabi tutulmuyorlar. Bunlar araban ne kadar değerli, yüksek fiyatta olursa olsun, evin isterse villa olsun, villada oturuyorsun, silahın da pahalı, hizmetçin de pahalı. Bunlar ne kadar değerli olursa olsun bunların adı nedir?
Temel ihtiyaçtır. Temel, asıl ihtiyaçtır. Çamaşır makinesi, buzdolabı, evdeki aletler, süpürge, müpürge neyse bunlar temel ihtiyaçtır. Temel ihtiyaç, birden bahsediyorum. iki üç ev, iki üç araba, iki üç silah değil. Onlar ayrı bir konu. Temel ihtiyaç olan bir, bütün senin yaşaman için, geçimin için, sağlığın, sıhhatin için temel ihtiyacı olan eşyalar zekat hesaplanırken işte şu ev bu kadar para tutuyor, bu araba bu kadar para tutuyor, bunları da hesaplayayım diyerek zekatını hesaplamıyorsun. Bunları çıkıyorsun, bunları saymıyorsun. Bunun dışında neyin var senin? Temel ihtiyacın dışında onları hesaplayarak seksen gram altına ulaşman gerekiyor. وَلَا يَجُوزُ اَدَاءُ zekat illa بِنِيَّةِ مُقَارَنَةٍ لِأَدَاءٍ اَوْ مُقَارَنَةٍ لِعَزْلِ مِقْدَارِ الْوَاجِبِ. Şimdi zekat veriyorum. Zekatı verirken, zekatı verirken niyet ediyorum. Niyet ederek zekat verilir. Söylemek gerekmiyor karşıya, fakire verirken. Niye söylemek gerekmiyor? Söyleyince ne olur? Karşıdaki insan rencide olur. Aa, bana zekat parasını mı veriyor? Zekat çünkü malın içindeki bir kirdir. Kir. Tamam, o bendeki para kirdir. Karşıya geçince kir olmuyor, ayrı bir konu. Bende çıkması gerekiyor. Ona geçince tahir, temiz oluyor. Zekatın şart, zekatın geçerli olabilmesi için illa bitişik verirken niyet olacak. Veyahut da e, veyahut da verdim karşıya, niyet etmedim ama onun elinde duruyor. Verdiğim kişi daha elinden çıkartmadı, harcamadı, bir şey yapmadı. Görüyorum, elinde duruyor. Elinde duruyorsa, bir yere harcamamışsa, ben de verirken zekat niyet etmeyi unutmuşsam ne yapabiliyorum? O anda da niyet oluyor. Tamam. وَمَنْ تَصَدَّقَ بِجِمِيعِ مَالِهِ وَلَمْ يَنْوِ الزَّكَاةَ سَقَطَ فَرْضُهَا عَنْهُ. Burada bir konu daha var. Son konu. Bütün malını sadaka olarak veriyor. Bütün malını tasadduk ediyor. Malım Allah yoluna zekat demiyor. Bütün malını sadaka olarak veriyor. Tasadduk ediyor. Bütün malını tasadduk ettiği vakitte e, niyet etmeden veriyor. Bütün malını veriyor. iki yüz gram altını var. Bunun zekatını vermesi gerekiyor. Ama ne yapıyor? iki yüz gramın tamamını al sana bunu verdim diyor. Zekat niyet etmiyor. Böyle bir durumda <clears throat> zekat onun içindeki belirli bir bölümdü. iki yüz gram altını vardı. Diyelim ki onun otuz gramı zekattı.
Hepsini verdi. Asıl malını da verdi. Zekat olarak vermesi gereken malı da verdi. Hepsini verdi. Ama niyet etmedi. Malı tamamen elinden çıktığı için, kendisine de para kalmadığı için, zekat olarak verilecek olan para da verildiği için böyle bir durumda niyet etmese de o zekatını vermiş sayılıyor. Niye? Hepsini elinden çıkarttığı için o zekat olan mal da onun içinde olduğundan dolayı e, bu yüzden de ayrıca e, tayin etmesi, belirtmesine ihtiyaç yoktur. Bundan sonraki bölümde develerle alakalı zekat, onun meselesi uzun. Sonra hayvanların sayılarına göre nasıl zekat verilecek? Develer olan, koyunlar olan, sığırlar olan kaç tane nasıl verecek? Onları Kuduri Hazretleri tek tek anlatacak.